Halı yıkamışlar. Halı bitmiş. Biz de Oğuzhan etini bıraktık geldik. Aha. İyi lan gene, bu ne amına koyayım seni sereceğiniz halıyı sik. Oğuzhan suyunu akıtsın.
Düşürdün halıyı.
Düşürmedim salak, su birikmiş şuraya.
Bu halıyı bir halı mı yıkama makinesiyle çekmek lazım ya.
Bak. Bunu çekmek lazım, böyle bu araba var ya üç güne kurur.
Çürür bu, çürür.
Çürümez de güneşte durdukça.
Az bir şey kurusun da Salim'in orada çekerim ben bunu.
Böyle geç güneş vuruyor.
He. Şey mi, kapak mı?
Yorumların. Sence ne kadar süresi kaldı arabanın bitmesinin? Bence bayağı hızlı gidiyoruz. Bir anda atağa çıktık.
Bence de çok hızlı gidiyoruz. Bu kadar hızlı fazla. Bu gece iki bira içelim.
Evet, bu gece arabayla uğraşmayalım.
<laughs> Bu gece arabayla uğraşırsak kafayı yeriz.
Baksana amına koyayım, içindeki bütün parçaları da aldık. Keşke parçaları alırken de video çekseydik. Neyse ben akşam depoyu gösteririm.
Ben oraya daha <laughs> daha
Ama adresi vermem, gelip çalarlar. yüz yirmi, yüz yirmi beş kişi izlemiş. yirmisi bizden olsa, beşinde biz tekrar tekrar izlemiş desek yüz kişi kalıyor.
<laughs> Mehmet yirmisi zaten çalmayı. Bizden olan çalar.
yüz kişi de çalmaya çalışsa nerede ateş yok.
Ateş ver de sigara içelim. Bizden olanlar çalar zaten o parçayı. <laughs> İzleyen çalmaz, merak etme. <laughs> O sana abi.
Var mı ateş?
Bakacağım şimdi.
Kadir abi var ya, kartal toplar var.
<laughs> Yok, Kartal'a uymuyor parçaların çoğu. Bir kafaya ta aldıklarımız uyuyor. Bir de içeri, içeri aldıklarımız bile zor Kartal'a.
Niye oğlum? Çoğu o uydurur.
Uydurur. Ya Mustafa. Dur geliyorum bekle.
Ananı sikeyim, ben burası kapalı sanıyordum lan.
Bekle. Bekle burada Ali amcam arıyor.
Tamam oğlum. Video çekiyorum ben.
Bu da benim.
Bu da Efe'nin Gayış Edition paket. Orijinal Doğan S L X. Bak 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 bak. Plakayı kes. Ya. Ya. Yazıyı da alın kardeşim. Heves etme. Eski tadı kalmadı. Yapıştır. Eski R seksen bir. Yeni R seksen bir. Master. R P G.
Evet, olma yok.
Alayım. Arabaya çekeceğiz. Ay. Tek marş. Duydunuz. Nereye? Senin araba nerede?
Arabayı bırakalım da gelelim. Tamam. Arabayı çektik. Bu emmesi de peşimize geldi. Araba yanaştıramıyor. Bomboş yere araba yanaştıramıyor. Amına koyayım. Yarım saat araba yanaştırıyor boş yere. Lan bu ne üç x lan? Şunu da kilitleyelim. Ya. Bu ne oğlum? Arkası Honda. Öndeki plakalık Öztorun. Araba Tofaş amına koyayım.
Bu arabanın biri kırık herhalde amına koyayım. Biraz zor geçiyor.
Sen kırdın onu da.
Biri ben kırmadım. Üçü kırdın desen kırabilirdim.
Üçü zaten amına koydun, kırmadın. Yok ettin.
Çok hızlı vites atarım.
Arabanın üstüne koyma. Koyma arabanın üstüne.
Benim arabanı koyuyorsunuz.
Senin arabanı daha kaporta yapmadık. Sigara içmiyorsun.
Arabanın arka camını yazacağım. Kopacaksa kopsun. Ya da şey de yazabilirim. Mecnun bilseydi Tofaş sevgisini, sever miydi Leyla zillisini? Aya.
Ananı. Arka plan çok iyi. Poz ver bakayım bir. Uf, dur böyle bir arabayla alayım. Kapağı bunu koyacağım. Fenasın, başa belasın. Artı eksi severim seleksi.
Aya. Bizim köşe beş vites Şahin.
<laughs>
<laughs> Selex değil, S değil. Arka, arka, arkaya aslında şey yazalım amına. Şahin S.
Artı eksi severim seleksi ama bizimkisi Şahin.
Düz Şahin beş. Ben yazayım mı arka? Şahin S. beş vitesi sileceğim. Biz beş vites yazısı almadık, almadık ama.
Tofaş aldık, Şahin aldık. Beş vitese ne gerek var amına?
Mehmet içinin dübellerine kadar aldık biliyor musun?
Ne?
İçinin dübellerine kadar. Akıllı vida atılan yerler var ya, biz oraları dübel aldık hep.
En iyisi oğlum.
İçini bir toplayacağız. Artık ses gelmeyecek kaçır kucur. Kafayı kaldırmamız lazım ama bir an önce. <laughs> Yoksa sıkıntılı işler olabilir.
Bu ayna kapaklarını da boyamam lazım ya.
Ece'yi sen mi bıraktın?
He.
Eyvah.
Bu arabayı ne zaman yıkayacağız ya? Aslında çok olmadı.
İyi lan.
Cuma günü falan oldu.
Ben arabanın eki kopmuştur sandım. Dün Kuzey Marmara'da giderken bir anda kafası ek.
Çok oluyor ya öyle iki yüz iki yüz yirmi milyon ek sürtüyor zaten.
Mehmet senin araba yüz altmış yüz seksen giderken de sürtmeye başlıyor. Niye tote, Total'in orada ben yüz altmış yüz yetmiş gidiyorum?
Sorma. E beşte yüz altmışta sürtüyor da otobanda iki yüze çıkman lazım sürtmesi için. Yol düzgün.
<laughs> Bizim orası zaten onunla giderken de sürtüyor. Kafa çok sert Mehmet bu arabanın amına. Benim Şahin'in kafa böyle olsa...
E düşük kardeşim.
Bak benim Şahin'in kafası...
Ben bu arabayı az düşürsem sürülmez yani.
Mehmet benim Şahin'in kafası böyle olsun. O yolda benim Şahin öyle seksin. Şerefsizim direkt mirek hiçbir şey kalmaz. Komple atar gideriz araba.
Direkt değil, ortadan ayrılır zaten. Araba ikiye ayrılır yani.
O yüzden beşinci vites. Tesisatta gülle açık. Sağ şerit otuz kırk otuz kırk devam.
Beşinci vites otuz kırk.
Abi neyle giderse artık beşte en son bir her Rolanti'de.
Rolanti.
Ne kadar? Muhammed'in kupur nerede? Motor almış.
O yana koyuyor.
Cabır.
Kupur değil o.
Vaa ne güzel lan nerede gri.
Kupur değil o.
Kupur mu?
Çapır.
He çapır çapır. Hayda amcalar gidiyor.
Capır değil amına koyayım, çapır. Onlar da hasta da işte bakma.
Geçen ben gelirken buraya
Geçen burada Efe'lerin dükkana geldiler böyle yapıyor. O kar- arabayı cila atıyorum. Kardeşim araban ne kadar güzelmiş. <laughs> Parlıyor maşallah. Sağ ol abi diyorum, böyle yapıyor.
Edep sen
Ama bu basık. E dedim abi bak dedim, sen de hoşuna gitti. Bu kalkık olsa dedim bakmayacaktım böyle. <laughs>
Edep sen ne güzel şeysin. İlk önce severim sonra <laughs> sikerim.
Ben bunu nasıl koyacağım?
Koy koy. Oğlum ben geçen burada gelirken arkamdan siren çaldılar ya üç dört defa. Dedim
Dün sen nereye koydun kafanı yattın biliyor musun? He?
nereye?
Farkında mıydın?
Nereye?
Hamak gibi şu emniyet kemerleri arkada böyle sallanıyor ya.
He emniyet ki oraya koydum.
Kafanı koymuşsun ona hamak gibi amına koyayım.
Oğlum ben bir haftadır uyku uyumuyorum. Ne bir haftası? İki haftadır uyku uyumuyorum. Mehmet iki saat üç saat iki saat üç saat.
Ama dün iyi geldik. Sen uyuyordun ama hemen geldik amına. kırk beş dakikaya kırk dakikaya geldik.
He ben de şaşırdım. Ben şeydeyiz, petroldeyiz sandım amına koyayım uyandığımda. <laughs>
Sen niye Red Bull şişesini duvarın üstüne koyup gittin? İt.
Unuttum Mehmet ki o uyku sersemliği. Belki de çöpe üşenmiş olabilir.
Oğlum bu sinyali her söküp taktığımızda açılıyor. <laughs> Ama şu an farla eşitlenmiş. Yok lan.
Mehmet dur.
Bak arabanın kafa ayarı güzel kaporta olarak ama şu tamponu bir daha söküp takmam lazım.
Dur Mehmet benim Şahin'in kafayı yapalım. Sonra senin Honda'nın kafayı yapmalısın.
Şu arabayı bir kaldıramadık lifte. Altın temizleyeceğim ben de ya.
Tamam ben içeride uyurum. Sen de dört buçuğa kadar temizlersin.
Benimki o kadar sürmez Fırat.
Sürer sürer.
Sürmez.
Mehmet başladım. Bak ben de normalde uzun araba yıkamalarıyla en sinir olduğum şeydi. Anladım ki ta ki kendi işini yapana kadarmış o sinir.
Bugün arabanın içini de temizleyeceğiz.
Evet. Akşam gezmeye gideceğiz.
Nereye?
Allah büyük. Mamba'ya gidelim.
Ay senin tipiniz.
Biz bu galiba bu gidişle taban halısı alacağız bir tane.
Neyse videoyu kapatıyorum.
<laughs> Kapat.
sekiz dakika yeter.
Şeyi açsana benim fotoğrafı çektin orada. Arka plan çok iyi değil mi?
Tamam bakacağız şimdi. Hadi görüşürüz. Gariban yüzü gülür mü?
Cınk. Gariban yüzü gülür mü? Gülürse amına koyayım o yüzü.
Artı eksi severim seleksi. Allah'a emanet olun.
Belim büküldü, dik duramıyorum.